Wop, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Rainbow Six Ranked'da devam ediyoruz. Full squad olarak sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk
Abi.
Hoş bulduk abi.
Selam Mendo.
abi.
Apo e, hoş bulduk demedi.
Abi.
<laughs> Bak <laughs> bu haritada abi en iyileri aramızdakileri açıklıyorum.
Sessiz sessiz oldum sadece.
Bu haritanın en iyileri, bak T S'den bakıyorum şu an. Ceyhun, Tuna ve bonus olarak yanında ek olarak Abdullah var. Ee, bu haritanın taşıyıcıları onlar olacak arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Sonra abi vuramadın, abi çok noobsun, abi leşsin falan demeyin. Bu haritanın e, kralları bunlar. Biz Yiğit'le e, taşıyabildiğimiz kadar.
İkinci safhayız. İkinci safhayız.
Aynen. Biz pusucu tim Yiğit'le. Onlar rush team.
Yok abi ya.
Onlar Suka
Aynen.
Ben de iyi değilim sakın.
Biz kurtarıcıyım.
Black Rush.
Kurtarıcıyız.
Yiğit'le ben ortaya karışık. Little little right on the middle yani. Biz öyle bir olay yapacağız Yiğit'le. Ee, Tuna doktorla bizi coşturacak abi. Çok güzel planlarımız var bugün. Göreceğiz bakalım.
Aynen onu
Tuna coştur bizi.
yapabilirsek. Allah'ım gaza geldim.
Arkadaşlar bunun öncesi, bu kayda girmeden önce bir sohbet yapıldı. İşte abi yok da biz işte e, yalnız oynadık da işte Tuna on dört, yirmi, yirmi beş kilo aldı bilmem ne dediler de göreceğiz abi. Bakalım Tuna Bey.
Bak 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 bak.
<laughs>
Bak.
Tuna abi yürüyor.
Gazı verdim abi. Artık siz ne yaparsınız?
Psikolojik baskı var yani.
Abi psikolojik, sosyolojik, demagojik her türlü baskı var abi. Bu arada burayı kırmayınız.
Var.
Abi Twitch Twitch drone var.
O Twitch drone. Twitch drone hayalimdeki kadın ya.
Karıyı kapattım abi.
Ne alakaysa. <laughs> Ne alaka? Abi bunu buraya koy. Güzel. Ee, burayı niye kapatmadınız? İnşallah sıkmazlar. Buraya da bunu koy. Oh.
Abi vuramadım ya.
Abi yine siz raj yapıyorsunuz değil mi? Yine dayanamadınız değil mi?
Blackbeard'ı üzdüm ama o da beni üzdü.
Adamlar tekbir nidalarıyla rush yapıyor şu an. Evet yine bak.
Can çok az ya.
Aa Tuna ne haber?
Abi Twitch'i drone'la
Ana.
Doktor nerede abi doktor?
öleceğim.
Benim. Neredesin?
Doktor ee, Rook'a şey versene. Aa Rook G G olmuş orada.
Oo. Rook nerede ya?
Sal sal gitme, hiç gitme.
Yok yok gitme, o öldü o artık.
Hiç gitme, sal sal.
Bırak ya artık.
Al abi. Bak ne yap biliyor musun? Ee, Efe, Yiğit, şuraya tutabilir misin sen? Ben de ana kapıya bakayım.
Aynen aynen tamam.
Bu tarafa.
Sen benim kalkanın oradan baksana ana kapıya.
Aynen abi.
Tamam abi.
Ben, benim burada bir yanım vardı.
Tamam abi.
Tamam abi siz orada şey yapın.
Burada.
Oha.
E, Kapita var bir tane. Üst taraftan dolaşacak o.
Abi bir de bakları vardı.
Tamam abi. Ben arka kapıdayım bu arada. Ona göre.
Elemanın kafası çok büyük ya.
Elemanın neyi?
Kafası çok büyük abi. Şuna bak, parlıyor yani.
Yiğit abi oradan gitsene.
Buna senin
Abi orayı ben kesiyorum. Gitme Yiğit, sen doktorsun. Sen bize lazımsın.
Abi me- e, Black e, Yiğit orada
Abi.
Geliyor.
Blackbird var.
Adam geliyor aynen.
Abi sen hiç oraya bulaşma. Ben buradan sıkarım ona. Sen git oradan abi, kaybol aynen. O, o oradan atlarsa haydi sık kendine,
flash yedi. Aldılar.
Yok yok.
koş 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 koş.
Yok yok. Aa!
Ön kapı patladı. Haydi ne yaptınız abi siz?
Yok artık. Oğlum vurdum ölmedi ya. İki orada.
Arkalı önlü. Gelecekler şimdi.
O fetiş. Aa incir lan. Lan nasıl ölmedi lan?
Ee, aa.
Nasıl ölmüyor ya?
Nasıl ölmedi o?
Nasıl ölmedi abi?
Ölmedi o.
Bir dakika izleyelim.
Blackbeard'ı ya.
Aa şildine, şildini kırmışım herifin ya. Of.
Ama Menderes'in kill'in var, kill'in var.
Şanssızlığa bak.
Film var.
Kili aldım. İnjürlüğü killedim de. Herifin zırhını parçalamışım ya. Fuck.
Olsun abi, ilk elin günahı olmaz.
Aynen.
Aynen.
Aynen ilk elin e, cünüplüğü olmaz. Hadi bakalım. Şimdi Blackbird sensin. Ceyhun Capitao.
Ya bana termal vermeyin ya.
Ceyhun sen Capitao oynayabiliyor musun ya?
Evet abi, çok seviyorum.
Oo, hasta işi. Adam.
Aynen.
Kapitanın silahı çok güzel ya.
Abi aynen ya. Capitao'nun silahı gerçekten çok iyi. Kaç? kırk beş mi vuruyordu o?
Aynen. kırk iki vuruyor ya.
kırk iki değil mi? Aynen.
Vuruyor. Scope takarsan otuz yedi emine düşüyor.
Scope mu? Nasıl yani? Dürbün
Şey scope
Susturucudur o.
takarsan mı?
demişim, dürbün işte ya.
Aa, susturucu mu?
Yok dürbün, ha susturucu aynen.
Aa, abi susturucu takmam ben onu.
Söyledim.
Abi silahlara susturucu takıl, takılınca ne bileyim kötü oluyor.
Yok abi ben silice susturucu taktım, daha rahat ediyorum. Öbür türlü daha çok sekiyormuşum gibi hissediyorum.
Ara, ara sıra aynen ara sıra abi rahat ettiriyor.
Aa.
Ara sıra rahat.
Ya abi susturucu şey yapıyor mu hani sekmeyi engellediği oluyor mu ya?
Vallahi bilmiyorum.
Evet ben benim çok
Yo.
Birazcık
Yo, yo,
engelliyor.
engelliyor ama.
yo, onu yapmıyor. Onun için compensator veya flash hider lazım.
Hayır.
Ha altı altı atılan var ya olan.
Ee, mez, mez, me, e, mez, muzzle brake. Muzzle brake abi.
Ha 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 aynen.
Abi onu nerflediler.
Nerflediler mi?
Aynen o da var abi.
Evet.
Ee, şey yapıyor. Bir tane mermi atıyor ya.
Abi
İkincisini iki sa iki saniye sonra atıyor.
Aynen.
abi Muzzle Brake'te ben hiç fark hissetmedim ama.
Ben de abi arşivdeler.
Tek tek abi tek hızlı hızlı sıkamazsın yani. Onu diyor.
Onu çoğunlukla e, Blackbeard'in o yavaş sıkanla şey diyorlar, takıyorlar.
Tak tak olanlar.
Aynen.
Abi zaten
Aynen o çok sekiyor ya.
yazıyor silahın üstünde.
Girişteler abi.
Ya Blackbird'ün bir de şeyin, Book'un. Book'un teklisi
Abi dikkat edin Rush'a.
Aynen abi.
de var ya.
Rush'a dikkat edin.
Aynen abi.
Abi, aynen rush olmasın.
Evet açmışlar. Evet açmışlar.
Rush'a dikkat edin.
Açmışlar. Rushlıyorlar beyler.
Üst, üstü mü? Üstü mü? Nereye açmışlar?
Yok hayır, aşağıyı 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 bu işaret ettiğim yer.
Aa şura şura Menderes abi.
Bu tarafı.
Ana giriş kapısını.
Abi. Özkan dikkat et baba. Giriş kapısı mı? Abi ben senin yanına geliyorum.
Kapısı temiz.
Buradan bir şey göremedim. Orayı sen mi açtın yoksa açık mıydı acaba?
Gel Ceyhun.
Ben açmadım, ben açmadım burayı Mendo.
Korkutmak için açmış olabilirler mi? Orayı, orayı acaba?
Ama çok yakın burası. Ana yere.
Diyorsun.
Aynen. Açayım mı burayı ben, ister misin?
Vallahi abi buradan gireceksek.
Aman abi.
Kapkan kapkan tuzağı var.
Evet, kapkan tuzağı var.
Okey.
Ve benim taraftan değil hani. Sizin taraftan kapkan tuzağı.
Bir pencereye koymuş, sağ ve sol pencereye koymuş, bir de ortaya koymuş.
Kırıldı o kapkan şeyi.
Aynen. Tamam, güzel.
Bir tanesi
Ceyhun
Drone atayım içeriye.
bak.
dikkatli. Aynen.
Burada, burada buradalar mı acaba ya? Abi aynen drone'la bir izleyin.
Mendo'da drone'luyorum. İçerisi, e, içerisi boş.
İçerideler abi, içerideler.
İçerisi boş Mendo. Bu girdiğin yer boş.
Abi
Abi
Tamam.
hostage
odadalar ya.
Bu odada mı?
hostage
Bu odadalar abi. Diğer odadalar.
Hepsi mi o odada ya?
Burası be boş Mendo ya. Buradan gitmek çok saçma olacak. Birisi benle gelsin. Özkan gelmek ister misin?
Bir dakika.
Abi şu kapı, şu pencereleri kıralım bence.
Abi soldaki camın hemen sağ, solunda Rook var.
İfşa olsunlar.
Şu camın hemen solunda.
Bak e, bak.
İşaretledim.
Bir işaretlediğim hani aşağıya iniş var ya, oradaki merdivende.
Çok güzel abi. Çok güzel, temiz. Ben burada adam çıkarsa diye bekliyorum.
abi sakın sakın el, el bombası atmayın hostage.
Aynen hostage abi, sakın ha.
Aynen.
Benim atasım geldi de.
Bak bak bak.
Ama ben şey atacağım. Termal şey.
Abi ikinci katı Caveira var.
Bilerek zaten burayı şey yapmışlar ya.
Artık yok.
Burayı bilerek hani e, kapatmışlar etmişler.
Oh, Frost var.
Abi Özkan ama var.
Oo abi çok iyisiniz be.
Oo.
Çok güzelsiniz ya. Hostage'ı öldürmeden iyi becerdik.
Aynen abi.
Aynen ha.
Frost da var ya, bakıyormuş hani şeye, e, böyle hani
Öküzün trene baktığı gibi.
Derin derin düşünceler içerisinde.
<laughs> aynen böyle
Bekledi yani abi adam.
Öküzün trene baktığı gibi bakıyordu işte.
şeye gidersin gider ya mesela hani eski çam çam e, Yeşilçam filmlerinde böyle sevdiğin gider ya uzaklara, su
<laughs> Aynen.
Evet, sen de ona el
dökersin arkasından, o
Sen de havaya bakarsın.
sallarsın.
arkasından bakar, tırırırırırırı, tırır, gitme ne olur falan.
El sallarsın.
Öyle bir bakıştı yani.
Aynen.
Ama Frost öyle oynanılmaz.
Efe bir doktoru salsana kanka. Bir şey deneyeceğiz de.
Salayım. Tamam, salayım hemen.
Olabilirse yani.
Rook'u, Rook Özkan. Tamam. Mute. Mute.
Abi biz arşivi zaten almadık mı? Neden arşiv verdi tekrar?
Savunamadı ki abi.
Savunamadık ki.
Kaybettik.
Ha, kaybettiğimiz için.
Aynen. Aynen.
Bu sefer abi bak rushlamayalım. Bak çok ciddi söylüyorum. Rush, bunlar, bu, bunlar rush'ı çok güzel indiriyor yani.
Bence de başlamayalım.
Çünkü biz bunları indiririz yani.
O adamlar da aynen indiririz de.
Ciddi diyorum. Biz bunları rahat alırız.
Abo.
Ama ben şunu anlamadım. Hani geçen round ne taktiği yaptı bunlar, ben anlamadım. Hepsi bir odaya mı
Hmm.
Geçen round
doluştu?
ya aynen ben bir baktım iki kişi üç kişi falan aynı yerden gelmişlerdi.
Abi
Jäger'a abi abi Jäger'a baktım. Jäger çok komikti ya. Gitmiş merdivenin merdivenin basamağından iki kıdım aşağı inmiş, tamam mı? Drone'la baktım, orada masum masum duruyor. Gittim böyle bir baktım, böyle bakıştık, tak diye yapıştırdım headshot'ı.
abi çok saçma yapmıştı ama o ha. Cidden ben ölüsünü gördüm de.
Abi ben Rook'u çok güzel aldım da son dakikada tam injürledim kafasını zoomsuz.
Aynen. Şimdi abi ben yine aynı sistem kapatıyorum bura, burayı yine.
Aldı. Ha, ben şuraları mute'liyorum.
Tamam.
üçü yedi de mute'leniyor şu anda bir drone'la. Tamam, bu üçü de drone'lu.
Aa, yetişemeyeceğim ben yukarı.
Patlatamazlar.
Tamam. Bur burada burayı eğer
Şuraya da bir tane koyalım.
Yerde drone var.
tamam eğer burayı ayıkırlarsa tamam mı?
Şuraya da koyalım. Şöyle. Drone gelmesin buradan, göndermesin.
Burayı, buraya da bir tane koyayım ben ya. Buraya da bir tane koyayım eğer rushlarlarsa. Kapatayım hatta ben burayı. Morali bozulsun bunların burada. Bir yeri kırdı bunlar ha.
Abi şu arkayı açtılar. Arkamızı açtılar. Arka tarafımızı.
Arkamızı derken.
Duvarın bir arkasında garajın orayı. Garajın ora. Evet abi.
Burayı açtılar, arkayı burası.
Abi adamı rushladım,
Arkası mı?
Abi burayı açtılar.
vuramadım. Abi aim aim. Abi çok güzel gittim ama vuramadım.
Hiç.
Abi burayı açtılar, arkayı bak. Abi.
Garajdan geliyorlar demek.
Abi arka derken
Garaj garaj.
Abi burası bak, işaret atıyorum on saattir.
gara- garaj mı?
Evet
Orada mı?
Abi işaret
garajın.
Aynen.
atıyorum bak, işaret.
Bak şeyde Ceyhun aşağıya in, tamam mı? Hani ee, anlatayım.
Can acele etme, tamam mı? Bir dakika falan bekle yani.
Abi bak.
Atladılar Mendo.
Buradan gelecek ya.
Atladı aşağıya Mendo. Atladılar kanki.
Abi arkamızı kırdılar.
Geldi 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 adamlar geldi.
Geldi en arkada, en arkada.
C dört C dört C dört buraya C dört. Montaigne geldi, Montaigne geldi.
Bak Ceyhun arkalayacak onları.
Tamam aldım abi, aldım ama öldüm. Abi arkada diyorum.
Üf be abi.
Abi orada çık gir vur.
Ceyhun.
Ah be.
Aa.
Koş abi koş koş koş. Ah be.
Nereye koş oğlum, nereye koş?
Koş abi koş.
Koşma koşma.
Orada da sık. Helal.
Çok güzel abi, son kişi.
Ceyhun orada benim
Helal.
Abi göstermeyin, göstermeyin, gözünüzü seveyim, alalım roundu.
aşkım Ceyhun var benim orada.
Ceyhun sen sağa bak, diğeri sola baksın.
Sakin.
Ceyhun ana kapı bende Ceyhun.
Sağa bak derken
Sen buraya bak.
Ay sen sağa bakma işte.
Ana kapı bende.
Ee, sağa baksın, sen sola bak.
Tamam sen karışma abi. Bırak bırak. Adamlar ar- ayarlasın arasında. Biz susuyoruz.
aynen aynen. Tuna biliyorsun bu iş bizde.
Abi iki giriş var. Tuna arkana bakıp durma. Sen oraya odaklan.
Şey kameralar kırılı mı etrafta?
Bir tane var abi. Biri garajı gösteren, diğeri de e, şey gösteren. Konsol konsolu gösteren bir yer.
Arkanda. Çok iyi be.
Çok iyi.
Oo!
Çok iyi abi.
Çok güzel be Tuna.
Çok iyi. Çok iyi.
Müthiş müthiş.
Çok iyi.
Çok güzel abi.
Çok iyi.
Çok iyi abi. Çok güzel, çok güzel.
Aynen.
Çok güzel abi. Abi bak dikkatli olalım. Böyle rush yapmayınca bak gördüğünüz gibi çatır çatır indiriyoruz.
Alıyoruz.
Tamam o zaman ben değişik bir karakter alacağım. Ben I Q alacağım abi. Bir I Q oynayayım. Aşkımı alayım ya, sevgilimi. Aşığım I Q'ya. Var ya hani bizim kanalımızı bayağıdır takip edenler çok iyi bilir. I Q'ya eskiden çok söverdim. Ama upgrade yaptılar.
Şimdi aşkım oldu.
Abi upgrade yaptılar I Q'nun silahlarını. Her şeyini yükselttiler.
Seçer alayım ben ya.
Ben de artık I Q aşığı oldum.
Aynen, normal çok şey bir karakterdi.
Dandik. Dandik diye yani.
Aynen.
Ama hı,
Ya hala, hele hele şey açıyor ya, radar açıyor ya.
o ama artık şimdi o e, bir buçuk saniyede mi ne açıyor?
Mendes abi bu...
Efendim?
Evet. Mendes abi bu senin kullandığın silah komando silahıdır değil mi?
Evet.
Heh, az sıkıyor.
Galiba.
Aynen.
Tamam.
Şey ya, ikinci silah işte şeyin. I Q'nun.
Evet, I Q'nun.
Damage'i de çok.
Aynen, damage'i hayvan gibi.
İkinci silah.
Ama fire rate'i biraz az. A U G'dan biraz daha az yani.
Aynen.
Aynen.
Normalde A U G alıyorum da A U G ne bileyim hani tarıyorum böyle brrrr diye yukarı doğru gidiyor böyle.
O değil de abi buradan Amerika'ya e, bir bilet üç bin lira.
I believe I can.
Yok artık.
E, sen ne zannediyordun? Sen ne zannediyordun?
Böyle beş yüz altı yüz lira.
Aynı yerdeler.
<laughs>
Aynı
Cüz,
Aa,
yerdeler.
cüz.
hayır abi aşağıdalar. Aa,
Ciddi bir rakam.
Arşivdeler mi?
Arşiv arşiv.
arşivdeler abi aşağıda.
İşte bu.
Aa, aynı yer deyince ben geçen roundki yer falan anladım.
Ah be, silaj alsaydım keşke.
I believe.
Silaj alsaydım.
Abi benim breach charge'ım var ya şeyde, I Q'da.
Yok, biri charge'da da ben o balyozla kırıp garaja girerdik. Boşuna uğraşmazdık biri charge'la.
Ya olsun abi, breach charge var yine ya.
Tamam.
Drone'unu saklasana.
Ee, Bandit var beyler. Son e, bir tane. Diğerini göremedim.
Abdullah. Keşke saklasaydın, olsun.
Garajdan gelelim mi? Ne dersiniz?
Ben garajdan gireceğim.
Garaj garaj abi garaj. Garaj yürü. Yalnız bir yerde de taze fasulye pişir, pişiriyorlar.
Abi adamları sinir et.
Böyle kokusu geldi burnuma ya.
Yapma Mendo. Yapma, yapma abi. Açım zaten.
Ha, açız Menderes abi, yapma.
Abi ta abi yok. Abi taze fasulye değil, etli bir şey bu abi. Et et var bildiğin. Et.
Oo, kuru fasulyedir o.
Gula, gulaş gibi.
Aa.
Etli kuru fasulyedir o.
Gulaş gibi kokusu var abi. A- ağzım sulandı lan.
Etli kuru fasulyedir o.
Onun sucuklusu güzel oluyor ya.
Yok abi, onun kokusu değil. Bildiğin hani şey olabilir mesela. E, ne bileyim pirzola falan olabilir.
Oo. Ay.
Yok abi taze fasulye. Abi bu nasıl bir koku ya? Biz ulan kokusu bir taze fasulye oluyor, bir et oluyor, ben anlamadım.
Bir pirzola oluyor, bir bonfile oluyor.
Allah kahretmesin ya. Bu arada aşağıya ben bir patlatıyorum.
Buraya bir bakalım.
Abi şuradan ben bak.
Bu arada ben size patates ettim.
Aynen, sen oradan bak, ben şuradan gidiyorum.
Patlatayım mı burayı da?
Yok yok Menderes abi, sıkıntı yok. Sen, sen önden, ben soldan.
Ben burayı bir patlatacağım.
Sen oraya bak aynen. Beni koru, ben soldan gidebilirim.
Tamam.
Kimde Claymore var? Arkadan gelip arkadan ölmeyelim oğlum.
Ay!
Hastacı var ya, kılımla vuramadım.
Oo.
Hostacı mı vuracaktın?
Az daha.
Uf. Ama kaf kafayı
As
Abi inanamıyorum ya.
abo.
Abi vurdum Jäger'ı.
Mendo
Vallahi vurdum.
Adam kafasını yedin yalnız ha.
Yani Jäger aldı ya.
Abi bak sağdan, hafif sağdan bak.
Ben şeyi vurdum.
Oradan ha ha.
Aynen sık. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Tuna abi işte bu.
Adamsın.
Adamsın Tuna abi. İşte bu.
Ah o cayır cayır.
Başka
Hastıca yanmasın. Hast dikkat edin.
Cayır cayır. Cayır.
Hast. Oho.
Hadi be.
Helal olsun be Özkan.
Abi hadi. Diğeri solda.
Helal olsun. Hadi ya.
başka hedef alıyorum.
Hadi üç bir hadi.
Diğeri solda.
üç bir hadi.
Diğeri solda abi, solda.
Taraf.
Abi kalkanını değiştir.
Tam o kapının oradaki solda.
Abi.
Hadi be.
Abi o nasıl ölmedi?
Ama vurur onu.
Abi kapkan, kapkan tuzağı, kapkan tuzağı. Aman ha.
Biliyorum, gördüm gördüm.
Abi kapkan tuzağı önünüzde, yapmayın, yapmayın.
Nerede kanka adam?
Yok yok.
Abi
Kırdılar dostum.
Kırdık kırdık Menderes abi.
Kırdınız mı?
Tamam o öldü o. İşte bu.
Oo abi Abdullah ne yaptı lan?
İki tane ateşledi, helal olsun Özkan.
Çok iyiydin be.
Abi sen efsanesin ya.
Lan ne yapıyor? Allah.
Arkadaşlar herif çıldırdı, şampiyonluk istiyor ya.
Aynen. Ama ama ne dedik?
Oh.
Bu e, bu bölümün en iyi oynayanları Özkan da vardı. Hak etti de oldu.
Abi ben Abdullah dedim, Ceyhun dedim ve Tuna dedim ve ilk üçü onlar aldı.
Evet. Evet. Biz yine Menderes abiyle ek güç.
aynen.
Yani ek güç iki kill bir asist ile <laughs> desteklemişiz abi.
Hep aynen. A, a, aynıyız Menderes abi.
Destek istiyoruz falan.
Tam cümlenin gibiyiz ha. İki kill bir asist. İkimizde de üç kere ölmüşüz.
Ben bir kere bombayı buldum abi. Ondandır benim şeyim.
Aynen seksen beş puan işte.
Olamaz ya. Oğlum burada castle lazım.
Ne oldu abi?
Castle olmazsa var ya patlarız.
Bekle.
Hemen bir castle almaya çalışıyorum.
Tamam, alt, alt enter. Aldın, aldın, aldın.
Helal. Tamam.
Aldım.
Ama mute'e de ihtiyacımız var.
Mute.
Bir de mute.
Ya.
Bak, hadi be, dönmedi. Alır alır. Helal be.
Aldı, aldı, aldı. Güzel, güzel, güzel.
Helal be. Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar dört bir.
Oy benim sayemde, benim donmamla dönmem sayesinde adamlar değişti.
Aynen, aynen.
<laughs> Her...
Ama oyun da bug'a girdi.
Aynen. Buga girdi oyun.
Aynen, tamam tamam, geliyor geliyor. Arkadaşlar dört bir. İyi izleyin. Her dört bir dediğimde o maç uzuyor.
üç üçten.
Hep uzuyor abi o maç. Kaç tane cam var abi burada? bir, iki, tamam.
Abi şurada da var yanda.
Bir saniye.
Aa ben burada çok güzel bir yer biliyorum. Oradan arkalamaya çalışan adamı arkalıyorum. Çok güzel. Tamam, easy.
Bir saniye abi. Ben buraya hep kalkan koyarım.
Ben şuraya
Hadi abi.
Başka reinforcelanacak bir yer var mı?
Drone mron girdi ha, haberiniz olsun.
Burayı reinforcelayalım. Aynen Menderes abi.
Aynen, oraya kesin reinforce. Olmazsa olmaz. Tamam abi şimdi.
camları kapattım gençler.
Menderes abi oraya ben bakacağım. Sen istersen başka bir yere bakarsın. Burası bende.
O, oraya ben bakacaktım ama.
Tamam bak Menderes abi.
Olsun, olsun, sıkıntı yok abi ya. Değiş tokuşlu şey yaparız. Şimdi.
Aman önüme geçmeyin de.
Nereye ben başka koyayım trap ya? Bur buraya.
Aa geldi, camdan geldi, camdan geldi.
Açamaz ki camı.
Kırdı kırdı, camı kırdı. Eş, eş var. Aa, atladı.
Abi burada burada ben pusacağım ya. Aa, aa, bir, biri incir oldu. Şeyime takıldı biri.
Sledge bende. Sledge injured.
Abi öldürün, biri şeyime takıldı benim.
Mountain var ama dikkat edin.
Nerede?
Abi C dört olan yok mu? Aha, aldım lan.
Ben de birini aldım orada ama.
Abi, abi deli gibi sıktım, bir tane mermi bile isabet etmedi. Adam arkasını dönüp aldı.
Oğlum.
Abi ben onu...
Kendine heal'la sana Yiğit.
Menderes abi biz ne yaptık ya? üç canım kaldı.
Abi ben seni mi öldürdüm?
Ben sıkayım sana da.
Yo, bana vurdu birisi.
Bas kendine de.
Abi benim canım vardı, niye bana attın?
Abi za sıkıntı yok ya.
Kendine at.
Daha bir daha var.
Blackbird sonuncu.
Tamam. Tamam kırk üç.
Abi abi.
Sonuncuyu tamam.
Aynen Ceyhun
Tamamdır.
Abi rushlama Ceyhun.
oradan gel.
Tamam.
Ceyhun gitme lütfen.
Ceyhun.
Sen içeride kal abi.
Bro, o bro Curcu ne oldu ya?
Ben de o bir ateş etsene bir yere.
Abi ben adama deli gibi sıktım, bir tanesi bile isabet etmedi ya.
Ettim abi ateş. Ben birin, ben bizden birini mi öldürdüm?
Yok.
Yok.
Yok da.
Ama birisi
Helal be.
Abi çok güzel be.
Çok güzel.
Çok güzel.
Abi ben bu round bir kill iki asist yaptım ha. Efsane.
altı kill bir asist.
Ben de dört kill bir asist. O son el ben coştum.
Aynen bu round bu round e, rezerv team coştu arkadaşlar ve win ile kapatıyoruz. Very nice abi, very nice. Very nice. Hadi Silver iki ver bana bebeğim. Hadi. Hadi zorlama. Yalnız bayağı güzelmiş kafalığın ha Abdullah.
Hı.
Kafalığın feciye yakıyor.
Bro.
Ve Silver iki baba ver.
dört yüz on, dört yüz on.
Ver. Kral. İzlediğin için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.